Herkese merhaba. Bugün Qlife'ın e, çok güzel çocuklar için sıvı takviye edici gıdasından bahsetmek istiyorum size. İçerisinde beta glukan artı e, vitamin C vitamini, ekinaz ve kara mürver bulunduruyor. E, biliyorsunuz zaten kara mürver e, bu pandemiden dolayı hem kara mürver hem C vitamini zaten çocuklarımızın e, ihtiyacı olan vitaminleri içerisinde barındırıyor. E, çilek aroması tadında, tadı gerçekten güzel. Çocuklar kolaylıkla tüketebileceği e, bir gıda takviyesi.
Arkadaşlar merhaba. Ee, bu görmüş olduğunuz D vitamini <clears throat> Qlife'ın göndermiş olduğu çocuklar için olan D vitamini. Ee, meyve sulu takviye edici <clears throat> çiğnenebilir ek gıda olarak geçiyor.
Seviyorum ben birini, biliyor musun?
Seviyor musun?
Evet, seviyorum gerçekten. Kediyi de hadi musuyu da.
Öyle mi? <clears throat> Bir de çok severek tüketiyor görmüş olduğunuz gibi. İçeriğini de şimdi göstereceğim size. Harika.
Anne biraz da ben koyabilir miyim lütfen?
Bu şekilde bildiğiniz jelibona benziyor. Kokusu, tadı harika. Ben de baktım tadına. <laughs>